Yolun Başındayken devam ediyor. Konuğumuz İstanbul Aydın Üniversitesi, İstanbul Ayvansaray Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Nihat Kırmızı. Her gün yayındayız Nihat Bey. E, haftanın her günü üniversite tercihlerinde adım adım öğrencilere eşlik ediyoruz. Dolayısıyla artık e, isimler karışıyor ama sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Doğru. Siz de haklısınız.
Çünkü siz aynı zamanda e, sektörün dinamiklerini de çok iyi bilen biri olduğunuz için zaman zaman kıyaslamalar isteyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Bugün hem eğitim konuşalım hem de sektörden kopmayalım. Çünkü üniversite sanayi işbirliğinin giderek arttığına da tanıklık ediyoruz.
Tabii ki.
E, bize önce Ayvansaray Üniversitesi'nin eğitim anlayışından bahseder misiniz? Asıl olan nedir?
Ayvansaray, Ayvansaray Üniversitesi'nde asıl olan e, öğrencilerimizin ulusal ve uluslararası bir e, gerçek hayat, yani hem akademik öğretimini görecek, akademik öğretimini görürken pratik hayatta da hazır hale gelebilmesi için e, sektörü ve sektörleri, birçok sektörü bir laboratuvar gibi kullanması. Bizim için asıl olan öğrencilerimizin diplomayı aldıktan sonra e, kep atma törenine kadar her şey çok güzel. Kep attıktan sonra diplomayla karşı karşıya şimdi ne yapacağım sorusunu yaşamadan hayata hazır hale gelmesi.
Hı hı. Ki o diplomanın da bir son kullanma tarihi var. Daha siz birinci sınıftan son sınıfa geçene kadar geçerliliğini yitiren de pek çok öğrendiğiniz bilgi var.
Tabii ki. Yani bizim öğrencilerimiz diplomadan sonra, diplomayı aldıktan sonra ne yapacağını bilen, belki de işe hazır veya hedeflediği kariyerine akademik olarak devam edecekse de hangi alanda, hangi branşta kendini geliştirmek istiyorsa oraya hazır bir şekilde hayatına ve öğrenimine devam edecek.
Hı hı. Şimdi o laboratuvar kısmını biraz açmanızı isteyeceğim. Şimdi sizin kendi sigorta şirketlerinizde de laboratuvar gibi kullanacak öğrenciler demişsiniz. Yani uygulama alanı olarak kullanacak mı demek? Bu ne anlamalıyız?
Biz birçok sektörde gerek sigorta şirketimiz var, hastanelerimiz var, yine eğitim kurumlarımız var, gıda üzerine şirketlerimiz var.
Hı hı.
Bu şirketlerin tamamında başta kendi şirketlerimiz olmak üzere veya sektöründe bulunduğumuz diğer sigorta, Türkiye Sigortalar Birliği ile işbirliği yaparak, diğer sigorta şirketleriyle veya diğer hastane ve diğer e, gıda şirketleriyle işbirlikleri yaparak öğrencilerimizin e, bu anlamda eğitim gördüğü konularda oraları da laboratuvar olarak.
Hı hı.
Şimdi sigorta şirketi dediğimiz zaman sadece sigortalanmak olarak görmemek lazım.
Tabii.
Bizdeki çalışan arkadaşlarımızın birçoğu mühendis. E, I T branşında birçok arkadaşımız var. Finans branşında birçok arkadaşımız var. Ekonomist arkadaşlarımız var. Yani bu bir şirkete baktığınız zaman e, çoğu birçok bölümün oluşturduğu bir yapı olarak görebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, tüm bölümündeki arkadaşlarımız, dediğim gibi gastronomideki arkadaşlarımız gıda tarafındaki şirketlerimizden veya o sektördeki diğer şirketlere yönlendireceğiz. Oralarda laboratuvar gibi insanlar neler yapıyor? Öncelikle bir gözlemleme ihtiyacı.
Hı hı.
Çünkü en önemli şeylerden biri gözlem ve araştırmadır.
Doğru.
Eğitimde sadece teorik olarak okumak veya e, Derste öğrenilenleri hayata nasıl dökeceğini gözlemleyerek, bunu tecrübe edinerek, pratik edinerek, yaşayarak öğrenmesi gerekir.
Hı hı. Doğru.
Biz buna inanıyoruz.
Yani bildiklerimizin kaçını aslında derslikte öğrendik ya da değil mi eğitim müfredatlarından kaçı bizim hayat derslerimizle örtüşüyor? Hepsi bir bütün.
Dersler bir rehberdir.
Ee, evet.
Hocalarımız kendi tecrübelerini öğrencilerine yansıtır ama pratikte yaşayarak daha fazla öğreniriz.
Ama öyle bir ilham verir ki o ekosistem, o ortam, o iklim öyle bir çocuğun kendine güvenini sağlar ki aslında dünyadaki küresel soruna da bir çözüm bulabileceğim ben der ve yola çıkar. Yani o eğitimdeki uluslararası bakış açısı, küresel bakış açısını sağlama meselesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunu ne yaparız da daha iyi olur?
Şimdi ülkemiz, ülkemiz konumu gereği uluslararası eğitime çok açık bir ülke. E, biliyorsunuz özellikle yakın coğrafya, komşu ülkeler, Türkiye Cumhuriyetleri, Afrika ülkeleri, bunların hepsi ülkemize çok fazla ilgi duyuyor.
Evet.
Maalesef son on yıla kadar bu konuda ülkemiz çok açılmamıştı dışa. Ama son on yılda gördüğümüz kadar, özellikle son yıllarda, son birkaç yılda daha fazla ülkemize çok fazla yabancı öğrenci de geliyor. Ve bizim ülkemizden zaten yine yabancı öğrenciler gidiyordu. Etkileşimler daha fazla olmaya başladı.
Evet.
Bunlar biz tecrübelerimizi gelen veya giden öğrencilerimiz de yurt dışında kendi tecrübelerini, yaşam tecrübelerini, kültür birlikteliğini sağlayarak ülkemizin bir adım öteye gitmesini çok daha fazla kolaylaştıracaktır.
Evet.
Çünkü bu öğrencilerin hepsi önümüzdeki yıllarda ülkede söz sahibi olacaklar. Gerek iş adamı olarak, gerek bürokrat olarak, gerek siyasetçi olarak birçok alanda herkes söz sahibi olacaktır.
Hı.
Bu kültürel etkileşimi, kültürel iletişimi çok iyi sağlayabilirsek hem gelen öğrenciler hem giden öğrenciler üzerinden gerçekten ülkemizin geleceğini çok daha fazla, evet.
Katma değer olarak çok etkili olacak. Ya işte bu Kovid on dokuzla birlikte bu biraz sekteye uğrayacak gibi görünüyor. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın derdi aslında. Ee, ama bununla ilgili de önlemler alınıyor.
Bizim için avantaj da olabilir bu süreç.
Bu avantajlı olabilir, ben de katılıyorum.
Tabii.
Ee, çünkü bazı sadece bundan geliriniz, yani mesela Amerika'da, İngiltere, Kanada e, çok yüksek maliyetli göndermeyelim çocuğumu dedikleri ülkeler. Türkiye'de de gerçekten iyi üniversiteler var.
Bir de şu var.
Tercih edebilir bazı ülkeler göndermek için çocuklarını.
Bir de şu var. Gerçekten tüm üniversitelerimiz, gerek devlet üniversitelerimiz, gerek vakıf üniversitelerimiz, sadece Ayvansaray değil, Ayvansaray da bunların başında ama sadece Ayvansaray, tüm üniversitelerimiz gerçekten uzaktan eğitim sistemini çok iyi oturttu.
Evet.
Tabii ki başlangıçta belki küçük ufak tefek hatalar veya eksikler olmuş olabilir ama e, sistemi Amerika'daki sistemlere göre, Avrupa'daki sistemlere göre bunların çok önündeyiz diyebilirim.
Hı hı.
Hani Türkiye'den belki de baktığımız zaman işte Amerika eğitimde, İngiltere özellikle eğitimde çok önde gibi görünüyor. Ama bu uzaktan eğitimi ülkemiz bunlardan çok daha iyi yaptı.
Çok kolay entegre oldu.
Yükseköğretim Kurumu gerçekten bu anlamda çok iyi yönlendirdi. Talimatlarıyla, direktifleriyle
YÖK oranı arttırdı. Uzaktan eğitimle ilgili kısıtlamalar vardı.
otuzdan kırka çıkardı bu sene.
Yüzde kırka çıkardı. Bunlar hepsi bir avantaj.
Evet. Zaten o üç aylık dönemde tamamen hala da zaten şu anda e, devam eden bir süreç olabilir.
Devam ediyor.
Bekleniyor YÖK'ün kararları ama en kötü ihtimalle yüzde otuzdan yüzde kırka çıkan bir durum var. E, Yükseköğretim Kurumu'nun şefliğinde tüm üniversiteler bu işi gerçekten çok iyi yönetti ve e, diğer gelişmiş ülkelerin, yani gelişmekte olan demiyorum, gelişmiş ülkelerin de önünde tamamladık bu süreci.
Hı hı hı.
E, tabii pandemi geçici bir süreç. Bir yıl mı sürer, iki yıl mı sürer bunu bilemeyiz. İnşallah bir an önce başta ülkemizde e, ve bütün dünyada tamamlanır. Ama öğrencilerimiz e, pandemi olacakmış gibi hareket etmemeli. Tercihlerini e, yaparken, mesleklerini seçerken gelecekte mutlu olacakları, gelecekte yapabilecekleri meslekleri seçmelerini öneriyoruz.
E şöyle şimdi her kafadan ses çıkıyor. Geleceğin meslekleri, komşunun kızı şunu tercih etmiştik, etmişti de şimdi paraya para demiyor, çok kazanıyor. E, yapay zeka şu alanı öldürecek, bu mesleği öne çıkaracak. Bu, bunlara nasıl bakıyorsunuz? Yorumunuz nedir?
Mutlu olacağınız ve iyi yaptığınız her işte başarılı olursunuz. Mesela para kazanmaksa başarılı olursanız zaten kazanırsınız. Orada bir kısıt yok.
Hı hı.
Yeter ki başarılı olun. Başarılı olmanın da en önemli şeyi sevmek. Yaptığınız işi çok sevmek. Eğitimini iyi almak. Eğitimi alırken dediğim gibi pratikle birleştirebilmek. Herkesin önüne geçebilmek. Yani biz burada yapmaya çalıştığımız da bu.
Hı hı.
Öğrenciler mezun olduktan sonra sıfırdan başlamak değil. Mezun olduktan sonra daha önde başlamalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Yani hayata da hazırlanarak aslında o eğitimi geçirmeleri.
Hayata, iş hayatına daha doğrusu.
Hı hı hı.
Zaten üniversite hayatı denen şey sadece derslere girmek değildir. Üniversite aslında hayata hazırlar.
Evet.
Ailenizden ayrılıyorsunuzdur belki şehir dışında okumak için.
Tabii.
Ee, yine de ailesinden ayrılan birçok kişiyle kendi şehrinizdeyseniz bile birçok arkadaşınız oluyor. Onların tabii farklı kültürler, farklı kişiler, farklı bakışlar, farklı inanışlar, yabancı öğrenciler, birçok kişiyle bir araya geliyorsunuz.
Farklı kültürler. Hı hı. on yedi yirmi yedi yaş arası e, en fazla aslında önemli seçimlerin yapıldığı yaşlar.
Gerçekten
İşte işinizi seçiyorsunuz, belki eşinizi seçiyorsunuz, yaşayacağınız şehri seçiyorsunuz.
arkadaşlarınızı seçiyorsunuz.
Önemli bir sürece denk geliyor aslında.
Üniversite arkadaşlıkları ömrünüzün sonuna kadar sürebiliyor biliyorsunuz.
Devam edebiliyor, evet. Hı hı hı.
Yani o yüzden üniversite sadece derse girme yeri değil, aynı zamanda hayata hazırlanma yerleridir. Bu yüzden kampüsler çok önemli.
Hayatı hazırlamak için ne yapıyorsunuz? Kampüste mesela İstanbul Ayvansaray Üniversitesi olarak çocukların hayata hazırlanması gibi bir derdiniz varsa nasıl destek oluyorsunuz onlara, ne yaparak?
Fiziksel şartlar çok önemli. Bizim kampüslerimiz tamamen yaşam alanları. Tabii ki bizim de sınıflarımız var, hem de en iyi sınıflar. Laboratuvarlarımız var, son model, hepsi en iyi, yeniden her sene bunlar yeniden dizayn ediyor günün şartlarına göre, günün teknolojisine göre. Hep, ama bunlar sadece değil, öğrencinin bir yaşam alanı da olacak.
Hı hı.
Öğrencinin kütüphanesini bile biz hayatın içinden, bizim jenerasyon bilir, işte Beyazıt'ta Sahaflar Çarşısı vardır, kitap almak istesek hepimiz oraya giderdik.
Hı.
Ee, o ortamı yaratmaya çalışıyoruz aslında, biraz daha net anlatmam gerekirse.
Hı.
Biz öğrencilerimizin daha hayatın içinde, kampüs hayatına, yeşil alanları da olsun, oyun oynayacakları alanlar da olsun, top oynayacakları alanlar da olsun, kahve içecekleri alanlar da olsun, bunların hepsini o kampüste yaşayabilsinler.
Hı
Tabii ki şehirden de kopmadan, şehrin de merkezinde olmak kaydıyla.
Şimdi ekonomik koşullar sebebiyle acaba vakıf üniversitesine göndersem mi? Çocuğum da bu yarı burslu kazanıyor ama yapabilir miyiz? Önümüzü de göremiyoruz diyen aileler var. Söz konusu vakıf üniversitesi ise burs imkanları çok önemli. Sizin burs politikanız nedir? Burslara bakışınız nedir?
Zaten Yükseköğretim Kurumu'nun belirlediği yüzde onluk burs seviyesi yüzde on beşe çıktı.
Hı hı.
E, bu önemli bir gelişme.
Evet, daha fazla burs kazanacak öğrenci.
Daha çok öğrenci burs kazanacak. E, daha iyi eğitim alarak daha fazla e, burslarıyla eğitim görebilecekler. Biz de tüm branşlarda zaten yüzde elli burs imkanları tanıyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında öğrencinin durumuna göre, bölümüne göre öğrenciye özel burslar da sağlıyoruz.
Hı hı.
Ama tüm branşlarda tüm öğrencilerimize zaten yüzde elli burs veriyoruz. Bu da gerçekten e, Türk yapısındaki ailelerin çoğunun rahatlıkla zorlanmadan e, çocuğunu eğitim aldırabilecekleri bir e, duruma geliyor.
Ayvansaray Üniversitesi nerede?
E, Balat'ta bizim kampüsümüz var.
Hı hı.
Bu sene Kazlıçeşme'de yirmi beş dönüm üzerinde elli bin metrekare alanı olan, kapalı alanıyla beraber elli bin metrekarelik taşınmayacak.
Oraya taşınacak mı bütün kampüs sonra?
Balat kampüsümüz yine duracak.
Hı hı.
Ama Balat'ta Güzel Sanatlar Fakültesini tutacağız. Birçok bölümümüzü de Kazlıçeşme'ye götüreceğiz. İktisadi İdari Bilimler Fakültesini, Mühendislik Fakültesini, e, Yüksek Meslek Yüksekokulu'nu, Uygulamalı Yüksekokulumuzu hep or- orada şey yaptık. Bir de Yenibosna'da bir kampüsümüz var.
Hı hı.
Orada da bir uygulama oteliyle beraber gastronomi öğrencilerimizin özellikle uygulamasını yaptığı bir otelle beraber bir kampüs, ama gastronomi öğrencileri de Balat veya Kazlıçeşme'de eğitimlerini bu sene devam ettirecekler. Bunlar bizim yapımız ve bakışımız şu şekilde. Bahsettiğim yerleri siz biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Tam İstanbul'un en merkezi yerleri.
Hı hı.
Tarihten beri en merkezi yerlerdi. Yani İstanbul'un fethinden beri gerek Balat, Ayvansaray bölgesi, gerek Kazlıçeşme bölgesi. Kazlıçeşme bölgesinin tam önünde Marmaray var. Zaten metro ve metrobüs çok yakın, hemen yürüme mesafesinde hepsi.
Hı hı. Hı hı. Ulaşım imkanları.
Ama Marmaray'la Gebze'den kırk beş dakikada, Halkalı'ya on beş yirmi dakikada, karşısında hemen Yenikapı feribotuyla Bursa'dan elli dakikada öğrenci ulaşım sağlayabiliyor.
Hı hı.
Ve şehrin merkezinde olduğu için biraz önce bahsettiğimiz diğer hayattan ve iş hayatına adapte olma konusunda da hani birçok kampüsler var, iyi kampüsler de var ama şehrin çok dışında olabiliyor.
Hı hı hı.
Bu sefer öğrenci hayattan kopuyor, şehirden kopuyor.
Hı hı.
Biz şehirden kopmadan o şehir dışındaki kampüs havasını daha fazlasını, hatta çok daha fazlasını verecek şekilde bir öğrenciye fiziksel şartlar, fiziksel ortam hazırladık.
Şimdi siz iş dünyasında da eminim gün içerisinde çok fazla karar alıyorsunuzdur. Şu mu bu mu, bunu böyle mi yapalım, şöyle mi yapalım yatırımı gibi çok fazla karşınıza karar almakla ilgili durum çıkıyordur. Şu an bu kararsızlıkları yaşayan e, üniversite adayına, e, onların Nihat abisi olarak e, sevi, sevdiğiniz meslek dediniz ya, evet. Onun dışında yani o karar alma aşamasında bir önerebileceğiniz teknik, yöntem ya da bir abi tavsiyesi var mı?
Şunu söyleyebilirim, herkesi dinlesinler. Ama Doğru bildiklerini, hayal ettiklerini seçsinler.
Hmm. Önce o bilgi eksikliğini herkesi dinleyerek tamamlasınlar.
Tabii herkesi dinlesinler. Ailelerini, aile çok önemli bu konuda. Geleceği için insanların geleceğini düşünür. Ee, tabii ki rehberlik hocalarını, diğer hocalarını, arkadaşlarını, çevresinde bu işe ilgi duyan herkesi dinlesinler.
Hı hı.
Bir kişiyi bile kaçırmasınlar, herkesi dinlesinler.
Herkesi dinlesinler. Bir de istihdam olanaklarını merak ediyorlar. Genç işsizlik rakamlara bir bakalım. on beş yirmi dört yaş arasında yüzde yirmi dört virgül dokuz. Bu çok taze, yeni değil mi? Yeni bir TÜİK verisi. Mayıs iki bin yirmide bir parçada artış var genç işsizlikte. Dolayısıyla bana istihdam olanakları yaratacak alanları seçeyim istiyorlar. Yani siz Ayvansaray Üniversitesi olarak yeni açtığınız bölüm var mı? Bu istihdam alanları ile ilgili yeni alanları işaret etseniz sektör de sayabilirsiniz. Ne e, önerirsiniz?
Tabii ki bizim e, havacılık üzerine bölüm kurduk. Havacılık yönetimi, spor bilimleri üzerine bir yeni bölüm kurduk. Spor e, uygulamalı yüksekokul altında işte antrenörlük, e, spor yöneticiliği, rekreasyon diye üç tane bölüm. E, medya iletişim bölümü kurduk. Sizin sektörünüz gerçekten önemli bir e, bölüm.
Hmm.
E, bunun, yani bu tür alanların tamamı çok rahat bir şekilde öğrencilerimizin e, iş bulabilecekleri, işte havacılık önümüzdeki yıllarda çok daha fazla gelişecek. Şu anda bile, şu anda sadece pandemi yüzünden bir sıkıntı yaşadı ama onun dışında onun dışında havacılık her zaman iş imkanları çok yüksek olan bir bölüm.
Şu an bir sıkıntıda ama uzun vadede baktığımız zaman evet, evet.
E, psikoloji bölümü gerçekten e, toplum zaten sağlık bölümlerimiz var. E, sağlık bölümlerinden baktığınızda şu anda sağlık personeli bütün dünya tarafından, hatta ülkemizden de sağlık personeli transfer edilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Çeşitli ülkeler tarafından sizler de haberlerinizde söylüyorsunuz, gazetelerde yazıyor, bizler de hep beraber okuyoruz.
Hı hı. Evet.
E, baktığımız zaman bu kaygı çok doğru. Ama
Yani her dört gençten biri işsiz.
ama ülkemizde bu bu hız oldukça düşecek.
Kaygı doğru ama
Hızlı bir şekilde düşecek bu işsizlik oranları. Çünkü gelişime açık bir ülkeyiz. Coğrafyamız buna müsait. Bu tamamen bizim elimizde, gençlerimizin elinde. İşimizi iyi yaparsak, seversek.
evet, ümit var olmak zorundayız bir yandan da, değil mi?
Tabii yani şunu söyleyebilirim. Bu işsizlik oranlarının artması sadece ve sadece iş bulamamakla alakalı değil. İşi beğenmemekle alakalı.
Neyle alakalı? İşi beğenmemekle.
Tabii. Yani ben size başka örnekler de verebilirim. İşçi bulamayan da bir sürü şirket var. Bazen biz de birçok yerde kimseyi bulamıyoruz. Görüşmeler yapılıyor, beğenmiyor. Daha farklı iş arıyor. Herkes, bir laf vardır ya, herkes doktor mühendis olmak istiyor gibi bir laf vardır.
Yetenek kıtlığında çok önlerde bir ülkeyiz aslında. Çünkü mezun olduğu alanla hani yani uyuşmuyor. Bu konu çok çok uzun bir konu. Benim de dertli olduğum bir konu.
Herkes masa başı iş arıyor. Herkes bir şekilde. O yüzden benim en başta söylediğim, öğrencinin seveceği mesleği seçmesi lazım.
Hı hı.
Yapabileceği mesleği seçmesi lazım. Bunu yapmazsa işte iş beğenmeyecek ondan sonra. Çünkü başka bölümde okuyup başka bir iş arayacak.
Yap, okuduğu bölümü zaten istemiyorsa başka iş arayacak.
Hı hı.
O işte de yeterli görünmeyecek. Bu da işsizlik oranı olarak gözükecek. Aslında bu gerçi mutlaka işsizlik oranları içerisinde gerçek işsizlikler de vardır ama bu oranların bir kısmını ben buraya bağlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani hem işsizlik var hem de iş beğenmeme var.
İstanbul Ay- Ayvansaray Üniversitesi,
Öncelikle biz iş beğenmemeyi e, halletmeliyiz.
evet.
Sürekli eğitim merkezlerimizde üniversite dışındaki e, vatandaşlarımıza da eğitimler verip, e, çünkü ara eleman sorunumuz da var.
Hı. Evet.
Bizim mühendislik bölümünde biz mühendisleri yetiştireceğiz. Ama sadece bir mühendisle bir işi yapamazsınız.
Tabii.
Onun yanına yardımcı personeller de lazım.
Aslında ana eleman onlar. Yani belki onlar olmadan yürümeyecek o iş.
Tabii. Yürümeyecek.
Hı hı.
Ara eleman denen dediğiniz gibi belki de ara, ana eleman diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, birçok personel de gerekiyor. Bunların bir kısmı meslek yüksek okullarından yetişecek. Ama önemli bir kısmı da e, işte lise mezunlarımız da var. Bunların üniversite okumamış, herkesin üniversite okumasını istiyoruz tabii ama işte şartlardan dolayı e, bazen olmuyor ama insanların kendini geliştirmesi, eğitimin peşini bırakmaması, sertifika programlarına gitmesi, yine sevdikleri, istedikleri meslekle ilgili eğitimler, sertifikalar alarak o alanlara yönelmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda da bu işsizlik oranlarının düşmesi tamamen buna bağlı olarak hızlıca aşağıya doğru gidebilir.
Hı hı. Yani adaptasyon yetkinliği diye bahsetmiştik programın ilk bölümlerinde. Her koşula adapte olabilmek için aslında o hayat boyu öğrenme motivasyonunu, onu eksek biz öğrenciye o üniversitede, o zaten değil mi o sertifikayı mı alması gerekiyor? Yabancı dili iki dile mi çıkarması gerekiyor? O motivasyonla artık e, yaşam boyu öğrenecek.
Öğrenim bitmez, yaşam boyu öğrenim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Birçok biz teşekkür ederiz.
İstanbul Ayvansaray Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Nihat Kırmızı bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik. Yarın son iki gün diye anons edeceğiz üniversite tercihlerinde. Kritik günler gerçekten, bol şans. Yarın isterseniz bir toparlarız. Son kez keşke dememek için tercihlerinize nelere dikkat etmelisiniz başlığını tartışırız. Kaçırdığınız programlarımızı yolun başındayken nokta T V adresinden takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.